Aşağıdaki cümlelerde yer alan yargılardan doğru olanların sonuna D, yanlış olanların sonuna Y yazınız. Bakalım. A. Sorgu sual yakın anlamlı sözcüklerle oluşturulmuş bir ikilemedir. Evet, sorgu ve sual birbiriyle yakın anlamlıdır. Hemen hemen aynı olması da birbirini çağrıştıran kelimelerdir diyebilirim. Doğrudur ve bir ikilemedir. B. Hayal meyal ikisi de anlamsız sözcüklerle oluşmuş bir ikilemedir. Şimdi hayal anlamlı ama meyal anlamsız. Yani biri anlamlı biri anlamsız sözcükten oluşmuş bir ikileme olacaktı. Demek ki bu yargı yanlış. Ilık ılık aynı sözcüğün tekrarlanmasıyla oluşan bir ikilemedir. Doğru. Ilık ve ılık tekrarlanmış zaten. Buraya D dedim. Bata çıka yakın anlamlı sözcüklerle oluşturulmuş bir ikilemedir. Bakın zıt anlamlı sözcüklerle oluşturulmuş. Batmak, çıkmak. Dolayısıyla bu yanlıştır. Gürül gürül yansıma sözcüklerin tekrarıyla oluşmuş bir ikilemedir. Evet, gürül gürül yansıma sözcüklerin tekrarıyla oluşmuş bir ikileme. Dolayısıyla bu da doğrudur sevgili arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde ikilemeye yer verilmiştir? Bakalım tek tek. 1. Dövdüğü eğri demiri su fıçısına daldırdı. Burada ikilemeye rastlamadım. Eledim. 2. Ocağının sönmeye başlayan ateşine baktı. Burada da ikilemeye rastlamadım. 3. Çekici bırakan eliyle terini sildi. Kapıya döndü. Burada da bir ikilemeye rastlamıyorum. 4'e bakıyorum. Karşıki mescitte dokunaklı dokunaklı akşam ezanı okunuyor. Bakın dokunaklı dokunaklı aynı sözcüğün tekrarıyla oluşan bir ikilemedir. Burada var. Akşam ezanı okunuyor. Bacasının tepesindeki yuvada leylekler sonu gelmez bir takırtı koparıyorlardı. Gördüğümüz gibi dördüncü cümlede ikilemeye yer verilmiş. Cevabımız Denizli şıkkıdır. Aşağıdaki cümlelerde bulunan ikilemelerin yapılış yollarını karşılarına yazınız. İkilemelerin altını çizelim, karşısına da yazalım arkadaşlar. A. Yıllarca ailesine kol kanat gerdi. Bu nankörlüğü hak etmiyordu dedi. Burada kol kanat germek derken kol kanat, bakın yakın anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş bir ikilemedir. Yakın diyelim buraya. Yakın A diyelim. Ben kısaltarak yazayım. Yakın anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulan bir ikileme. B. Kapıyı çalanların üzerlerinde yırtık pırtık kıyafetler vardı. Bakın yırtık pırtık burada bir ikileme ama yırtık anlamlı, pırtık anlamsız. O zaman şöyle diyeceğim. Biri anlamlı, anlamlı, biri a'sız diyelim. Anlamsız sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş bir ikilemedir. C'ye bakalım. Görürsün akça pakça sağlıklı bir kızın olacak. Bakın akça pakça bir ikileme. Ak ve pak yakın anlamlı sözcükler. O zaman bu da nedir? Yakın anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş bir ikilemedir. Ç'ye bakalım. Abuk sabuk konuşmayı bırak da bir işin ucundan tut. Bakın abuk sabuk nedir? İkisi de anlamsız. Şöyle diyelim. İkisi de a'sız diyelim. Sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş bir ikilemedir. D'ye bakalım. Gece gündüz demeden işi bitirmek için aylarca çalıştı diyor. Gece gündüz burada ikileme. Zıt anlamlı sözcüklerin diyelim kullanılmasıyla, bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş bir ikilemedir. E'ye bakalım. Son günlerde ıvır zıvır işlere pek bakmamaya başladı. Ivır zıvır derken ikisi de anlamsız yine. Kısalttım. İkisi de a'sız sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşturulmuş bir ikileme. F'ye bakalım. Bu konuyla ilgili kitap mitap ne varsa getir. Kitap mitap derken bakın M harfinin kullanılmasıyla yapılan bir ikileme. M harfi ile diyelim. G'ye bakalım. Kendini affettirmek için deste deste güller göndermiş. Burada ne diyeceğim yine? Aynı sözcüğün tekrarıyla yapılmış bir ikileme söz konusu. Aynı diyelim. Yumuşak G oradan buraya kadar yürüye yürüye gelmiş. Yürüye yürüye yine nedir arkadaşlar? Aynı sözcüğün tekrarıyla yapılmış bir ikilemedir. Bakalım H'ye bakalım. Herkesin buram buram terlediği bu Temmuz güneşinde benim ellerim buz gibiydi. Burada buram buram sözcüğü yine nedir? Aynı ikilemesi yine nedir? Aynı sözcüğün tekrarıyla yapılmış bir ikilemedir. Etkinliğimiz bu şekilde arkadaşlar.
Aşağıda verilen cümleleri kutucuklarda verilen sözcüklerden uygun olanıyla tamamlayınız. Hemen bakalım. Çabukluk, güçlendirme, abartma, kesinlik, sıralama, zaman, belirsizlik ve niteleme sözcüklerini vermiş. Başlayalım. Her bahar açan menekşesi dize kadar çıkar. Ova yaz sonuna kadar dalga dalga menekşe kokardı. Şimdi burada dalga dalga menekşe kokardı derken bir ikileme var. Diyor ki cümlesinde ikileme cümleye nokta nokta anlamı katmıştır. Ne anlamı katmıştır? Güçlendirme anlamı katmıştır. Buraya ben güç yazayım. Kısaltarak siz uzun uzun yazabilirsiniz kitaplarınızın üstüne. B'ye baktım. Artık her gün eve tamı tamına ucu bile kopmadan iki ekmek geliyor cümlesinde ikileme cümleye nokta nokta anlamı katmıştır. Bakın tamı tamına dediği için kesinlik anlamı olacak. Buraya kesinlik yazalım. Kesinlik. C'ye baktım. Biz başlayalım Köroğlu'nun hikayeleri anlatmaya birer birer cümlesinde ikileme cümleye nokta nokta anlamı katmıştır. Burada birer birer ikilemedir arkadaşlar. Burada ne anlamı katmış? Sıralama anlamı katmış diyeceğim. Sıralama diyelim. Geldim Ç'ye. Sabah sabah huzuruma gelmişsin cümlesindeki ikileme cümleye nokta nokta anlamı katmıştır. Sabah sabah ikilemesi var. Burada zaman bildirmiş, zaman anlamı katmış. Buraya zaman diyelim. Zaman. D'ye baktım. Sayenizde 3-5 kuruş kazanayım cümlesinde ikileme cümleye nokta nokta anlamı katmıştır. Burada 3-5 kuruş derken 3-5 nedir arkadaşlar? Belirsizlik anlamı katmış diyebilirim. Kaç kuruş olduğu belli değil. Belirsiz diyelim. Kısaltarak yazdım. E'ye bakıyorum. Dünyayı cins cins, ışıl ışıl, boy boy, renk renk çiçeklerle donatmak istiyor cümlesinde ikileme cümleye nokta nokta anlamı katmıştır. Bakın cins cins ikileme, ışıl ışıl ikileme, boy boy ikileme, renk renk ikileme. Bunlar çiçekleri nitelemiş arkadaşlar. Dolayısıyla niteleme anlamı katmıştır diyeceğim. Buraya niteleme dedim.
F'ye bakıyorum. Sesin öyle yanık ki dağı taşı eritir cümlesinde ikileme cümleye dağı taşı eritir demiş burada. Dağı taşı eritir derken dağı taşı ikileme cümlesinde ikileme cümleye abartma anlamı katmıştır diyeceğim. Abartma diyelim. Kısalttım, yazdım. G'ye bakıyorum. Anadolu'yu karış karış dolaştım cümlesinde ikileme cümleye nokta nokta anlamı katmıştır diyor. Burada karış karış derken yine arkadaşlar ne anlamı katmış? Abartma anlamı katmış diyeceğim. Bakın bir tanesi boşta kaldı. Bu tarz etkinliklerde fazladan bir öncül verilerek kafanızın karışması sağlanmaya çalışılabilir. Bu oyunlara gelmeyelim arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde. Aşağıdaki sözcükleri verilen harflerden M, P, R, S uygun olanıyla pekiştirme haline getiriniz. Bakalım hangisi uyuyorsa onunla yapacağız. Taze sözcüğünü nasıl pekiştirmeli bir sözcük yapabiliriz? Tap, taze şeklinde. O zaman P ile buraya tap taze dedim. Tap, taze. Başka sözcüğünü hangi harfle pekiştirmeli hale getirebilirim? M ile nasıl? Bambaşka. Bambaşka. Islak sözcüğünü hangisiyle pekiştirmeli hale getirebilirim? P ile. Ya nasıl? Ip, ıslak şeklinde. Koca sözcüğünü nasıl pekiştirmeli hale getirebilirim? Koskoca, yani S ile. Koskoca olarak koskoca şeklinde. Boş sözcüğünü nasıl pekiştirmeli hale getirebilirim? M ile, yani bom boş şeklinde. Temiz sözcüğünü nasıl pekiştirmeli hale getirebilirim? Ter, temiz, yani R harfiyle ter, temiz şeklinde. Çabuk sözcüğünü yine R harfiyle pekiştirmeli yapabilirim. Çar, çabuk şeklinde. Yuvarlak sözcüğünü hangisiyle pekiştirmeli yaparım? S ile yus yuvarlak şeklinde. Yus yuvarlak. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Aşağıdaki görselleri inceleyiniz. Bu görselleri birer ses ile ifade edip bu sesleri görsellerin altına yazınız. Yani yansıma sözcükleri kastediyor burada arkadaşlar. Bakın bir zile dokunan ve zilin burada çaldığını gösteren bir ifade var. Zil nasıl çalar? Zırr diye çalar. Bunun yansıma sözcük olarak karşılığı zırdır.
Bakın bir koyun görüyorum ikinci görselde. Koyun M diye M'ler. Bunun da yansıma karşılığı M'dir. Bakın bir şelale var. Akan bir şelale var. Şırıldayan bir şelale var. Bunun da ses karşılığı şır olarak karşımıza çıkabilir. Ancak sözcük olarak yazdığımda şır şeklinde yazmalıyım. Neden bu şekilde yazdığıma gelecek olursam bunlar artık isim kökleri oldu. Bunlar yapım eki alarak farklı sözcüklere dönüşebilir. Mesela fiil olabilirler. Mesela zırlamak, mesela melemek, mesela şırlamak gibi arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde. Aşağıdaki ifadeleri ses unsuru içeren sözcükler ile tamamlayınız. Yani yansıma sözcüklerle tamamlayınız. Bakalım A. Dün bütün gece köpekler ne diyebiliriz? Havladı diyebiliriz. Havladı. B. Sinek kulağımın dibinde nokta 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 için rahatsız oldum. Ne diyebilirim? Vızıldadığı için. Vızıldadığı için rahatsız oldum. C. Balkonun kapısı nokta nokta diye çarpınca korktum. Çarpıyorsa çat diye bir ses çıkartır. Buraya çat diyelim. Çat diye çarpınca korktum. Ç'ye baktım. Çocukların elindeki balonlar yere düşünce nasıl bir ses çıkarır? Pat diye bir ses çıkarır. Burada fiil halde nasıl olur? Patladı deriz. Patladı. D. Çaydanlığın içindeki su nokta nokta başladı. Ne yapmaya başladı? Fokurdamaya. Fokurdamaya başladı diyeceğim sevgili arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde tamamlanacak. Bu bölümdeki yargıları doğru veya yanlış oluşlarına göre tik ile işaretleyerek cevaplayınız. Cevabınızın sebebini seçeneklerden bularak işaretleyiniz. Bakalım. Bu tertemiz insanları nasıl olur da kandırırsın cümlesinde tertemiz sözcüğü yansıma sözcüktür. Hayır, yansıma değil, pekiştirilmiş sözcüktür. Dolayısıyla yanlışı işaretledim. Çünkü doğadaki seslerin taklidiyle oluşturulmuştur diyemem. A'yı eledim. Yansıma değil, pekiştirmeli sözdür. Cevabım B. Diğerine geldim. Hısım akraba bir mahallede toplandılar cümlesinde yer alan ikileme zıt anlamlı sözcüklerin kullanılmasıyla oluşmuştur. Hayır arkadaşlar, yanlıştır. Hısım dost demektir. Yani yakın anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşmuştur bu ikileme. Dolayısıyla cevabım B olacak. Yakın anlamlı sözcüklerin bir arada kullanılmasıyla oluşmuştur olacak. Şimdi devam edelim diğeriyle, yani diğer bölümde.
Bakıyorum. Fırından aldığı simitler çıtır çıtırdı cümlesinde çıtır çıtır sözcüğü yansıma sözcüklerin tekrarıyla oluşmuş bir ikilemedir. Doğru. A. Çıtır sözcüğü yansımadır ve çıtır çıtır ifadesi ile ikileme kurulmuştur. Doğru. B'ye baktım. Çıtır çıtır sözü eş anlamlı sözcüklerin tekrarıyla oluşturulmuştur. Yanlış. Diğerine bakıyorum. Güzel mi güzel bir çocuktur cümlesinde ikileme cümleye kesinlik anlamı katmıştır. Yanlış. Kesinlik anlamı değil arkadaşlar. Pekiştirme anlamı katmıştır. Bu da B'de verilmiş. Bakın ikileme cümleye kesinlik anlamı değil, pekiştirme anlamı katmıştır şeklinde cevap Bursa olacak. Aşağıda verilen deyimlerden eş anlamlı olanların numaralarını yandaki kutucuğa yerleştiriniz. Yani karşılıklı yazacağız. Bakıyorum 1. Kılı kırk yarmak. 2. Ağzı kulaklarına varmak. Kılı kırk yarmak çok incelemek şeklinde. 2, anlamında. 2. Ağzını kulaklarına varmak. Çok mutlu, hevesli olmak, heyecanlanmak anlamında. Etekleri tutuşmak, çok heyecanlanmak, telaşlanmak anlamında. 4'e baktım. İnce eleyip sık dokumak, çok incelemek anlamında. O zaman 1 ve 4 birbiriyle eş anlamlı derim. Eli ayağı dolaşmak. Bakın bu da telaşlanmak anlamında. Aynı etekleri tutuşmak gibi. O zaman 3 ve 5 de birbiriyle aynı anlamı kastediyor. Yani eş anlamlı. Tamamen aynı olmasa da benzer anlamlı deyimler diyebiliriz. Ağzı kulaklarına varmak da çok mutluluktan dolayı, sevinçten dolayı heyecanlanmak aslında. Açıkta kalan 2 oldu arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde. Aşağıdaki deyimlerden hangisi bu metinde boş bırakılan yerlerden herhangi birine getirilemez? Bakalım arkadaşlar. A. Suya sabuna dokunmamak. B. Gönlünü hoş etmek. C. Gözünü dört açmak. D. Kulak kabartmak. Bakalım. Deyimler genellikle gerçek anlamından uzaklaşmış, ilgi çekici anlam taşıyan kalıplaşmış söz öbekleridir. Toplumun düşünüş ve yaşayışı ile ilgili bilgiler veren bu sanatsal söz unsurları günlük hayatta kullanılmaktadır. Birinin dileğini yerine getirerek onu sevindirmek anlamında nokta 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 gönlünü hoş etmek deyimini kullanabilirim. Buraya B dedim. Deyimini saygısızca ve gönül kırıcı biçimde konuşmak anlamında ne diyebilirim arkadaşlar? Nokta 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 kalsın. Sakıncalı konularla ilgilenmemek, bunlardan söz etmemek anlamında suya sabuna dokunmamak deyimini kullanabilirim. Buraya ne diyeceğim? A diyeceğim.
Aldanmamak için çok uyanık olmak anlamında ise nokta nokta deyimini kullanırız. Gözünü dört açmak olacak buraya da arkadaşlar. Bakın burada bir boş yer kaldı. Ancak kulak kabartmak deyimini buraya yerleştiremiyorum. Dolayısıyla cevabım D, kulak kabartmak olmalıdır. Aşağıda eksik bırakılan cümleleri tabloda verilen uygun deyimlerle tamamlayınız. Önce deyimleri bir sıradan okuyayım tablodaki. Karnı zil çalmak, sinek avlamak, havalara uçmak, dilinde tüy bitmek, küplere binmek. A'ya baktım. Ona doğruyu söylemediğimi anlayan annem ne yapmış olabilir? Çok kızmış olabilir. Yani küplere bindi derim. Buraya küplere bindi diyelim. Küplere bindi. 2'ye baktım. LGS'de ilk 50'ye girdiğini öğrenen Doğu Yaman nokta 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 havalara uçtu. Çok sevindi. Ben kısaltıp yazacağım. Havalara uçtu diyeceğiz. C'ye baktım. Sürekli odanı topla demekten yoruldum demek istiyor artık. Yani dilimde tüy bitti. Ben yine kısaltıyorum. Dil, T bitti. Bit yazalım. Ç. Sabahtan beri dükkan bomboştu. Adeta bütün gün iş yapmadık anlamında kullanılan bir deyim. Sinek avlamak olacak. Sinek avladık dedim. B'ye baktım. Bütün gün bir lokma dahi yiyemedim. Bu nedenle karnım zil çalıyor diyeceğim arkadaşlar. Karnım zil çalıyor dedim. Etkinliğimiz bu şekilde uygun deyimlerle tamamlanmış oldu. Aşağıda verilen boşlukları atasözlerine uygun olacak şekilde doldurunuz. Bildiğimiz gibi atasözü ve deyimlerin kelimeleri değiştirilemez. Bunlar kalıplaşmış söz gruplarıdır artık. Bakalım 1. Damlaya damlaya nokta nokta olur. Bu bir atasözüdür. Ne olur? Göl olur. Buraya göl yazacağız. 2. Abanın nokta nokta yağmurda bilinir. Abanın kadri, yani abanın iyiliği diyelim, yağmurda bilinir. 3'e baktım. Nokta nokta tavında dövülür. Ne tavında dövülür arkadaşlar? Tabii ki demir tavında dövülür. Tamamladım. 4'e baktım. Çok bildiğimiz bir atasözü yine. İğneyi kendine çuvaldızı nokta nokta batır. Çuvaldızı kime batıralım? Başkasına.
5. Tarlada izi olmayanın nokta nokta yüzü olmaz. Nerede yüzü olmaz? Harmanda. 6'ya baktım. Üzüm üzüme nokta nokta kararır. Nasıl kararır? Baka, baka kararır arkadaşlar. Atasözlerimizi bu şekilde tamamlamış olduk uygun şekilde. Aşağıda verilen atasözlerini anlamlarıyla eşleştiriniz. Şimdi atasözleri burada verilmiş, anlamlar burada verilmiş. Altta da eşleştirme bölümleri var. Önce atasözlerini hızlıca bir okuyayım. 1. Aceleyle yürüyen yolda kalır. 2. Bir baş soğan bir kazanı kokutur. 3. Bin dost az bir düşman çok. 4. Zaman sana uymazsa sen zamana uy. 5. Bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir. 6. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. 7. Her zaman gemicinin istediği rüzgar esmez. 8. Bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge, sonunda yakalanırsın çekirge. Bakalım. A. Anlamları okuyorum. Birkaç kez saklanabilen bir suç günün birinde ortaya çıkarak yapanı kötü bir duruma düşürür. Suçlu cezasız kalmaz. Bu hangi atasözünün anlamı? Tabii ki de bir sıçrarsın çekirge, iki sıçrarsın çekirge, sonunda yakalanırsın çekirge. Yani 8'e A diyeceğim arkadaşlar. B'ye baktım. İşin içinde olmayan o işi kolay ve karlı sanırlar. İşin içinde olmayanlar. Biz buna ne deriz? Davulun sesi uzaktan hoş gelir. O zaman 6'ya B diyeceğim. C'ye baktım. Sağlanmış bir kazanç beklenen, umulan daha büyük bir kazanca feda edilemez. Ne diyebiliriz biz buna atasözü olarak? Bugünkü tavuk yarınki kazdan iyidir. Yani kazanılmış bir şey yarınki bir kazanca, umulan bir kazanca feda edilemez. O zaman 5'e de C diyeceğim arkadaşlar. Şeye baktım. Olaylar herkesin istediği biçimde meydana gelmez. Bu da hangi atasözünün anlamı? Her zaman gemicinin istediği rüzgar esmez. O zaman 7'ye de Ç diyorum. D'ye baktım. İş yaparken acele eden şaşırır, işini bitiremez. Bu da aceleyle yürüyen yolda kalır atasözünün anlamı olacak. Buraya D dedim. E'ye bakıyorum. Yaşadığın zamanın koşulları ve çevrendekilerin davranışları senin tutumuna uygun değilse sen onlara uymalısın dedi. Yani zaman sana uymazsa sen zamana uy. O zaman 4'e E diyorum.
F'ye bakıyorum. Dostun ne denli çok olursa olsun onlardan zarar gelmez ama bir tek düşmanın olsa hep zarar görme tehlikesi içerisinde yaşarsın dedi. Bu da nedir arkadaşlar? Bin dost az, bir düşman çok atasözünün anlamı. 3'e de F dedim. 1'e de D demiştik. 1'i de eledik. G'ye bakıyorum. Kötü bir kişi, kötü bir davranış, kötü bir söz büyük bir topluluğun huzurunu bozmaya yeter. Bu da hangi atasözünün anlamı? Bir baş soğan bir kazanı kokutur. 2'ye de o zaman G yazacağız arkadaşlar. 1D, 2G, 3F, 4E, 5C, 6B, 7Ç, 8A şeklinde tamamlamış olduk etkinliğimizi. Aşağıda yer alan etkinlikteki ifadelerin bazıları doğru, bazıları yanlıştır. İlk kutucuktan başlayarak verilen ifadelerin doğru ya da yanlış olduğuna karar vererek yönlendirici okları takip ediniz. Son olarak ulaştığınız şekli işaretleyiniz dedi. Hemen bakalım. Atasözleri anonimdir. Yani kim tarafından söylendiği bilinmez. Evet, atasözleri ve özdeyişlerin arasındaki fark buydu zaten. Atasözleri anonimdi, tüm topluma mal edilmişti, söyleyeni belli değildi. Ancak özdeyişler bunun tam tersiydi, söyleyeni belliydi. Demek ki bu ifade doğru. Bu taraftan devam edeceğim. Burası artık beni ilgilendirmiyor, eledim. Bakıyorum. İkilemeler kalıplaşmış söz öbekleri olduğu için aralarında noktalama işareti kullanılmaz. Evet, zaten araya noktalama işareti koyarsam ikileme olamaz. Dolayısıyla doğrudur. Yani ben buraya geldim ve daire şekline ulaştım arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde tamamlandı. Gerçek dost üzüntülü sıkıntılı günlerde insanı yalnız bırakmaz anlamına gelen atasözü aşağıdakilerden hangisidir? A. Dost başa, düşman ayağa bakar. Bu değil arkadaşlar. Yani düşman kötülüğünüzü ister anlamında bir atasözü bu. B'ye baktım. Dost kara günde belli olur. Evet, sıkıntılı günlerde belli olur. Üzüntülü günlerde belli olur anlamında. Zaten verdiği anlamda neydi? Gerçek dost üzüntülü sıkıntılı günlerde insanı yalnız bırakmaz idi. O zaman cevabım B olacak. C'ye bakalım. Dost, dostun ayıbını yüzüne söyler. Burada anlamda ayıbı söylemekle ilgili bir şey yok. Dolayısıyla bunu da eledim. D'ye baktım. Dost ağlatır, düşman güldürür. Bu da bununla ilgili bir atasözü değil. Dolayısıyla cevabım B sevgili gençler. Aşağıdaki özdeyişlerden hangisi zaman bir nehir gibidir, hiç durmadan akar özdeyişiyle aynı anlama gelir? A. Geçmiş ve gelecek bugünün iki yüzüdür dedi. Şimdi burada geçmiş ve gelecek bugünün iki yüzüdür diyor.
Bugün aslında geçmişten alınan derslerle veya geçmişten alınmayan derslerle oluşan bir şeydir anlamı geliyor bu özdeyişte. Fakat yukarıda ne demişti? Zaman bir nehir gibidir, hiç durmadan akar. Burada da arkadaşlar zamanın sürekliliğinden bahsediyor. O zaman cevabım A değil, A'yı eledim. B'ye baktım. Eğer zamanını boşa harcarsan zaman da seni boşa harcar özdeyişini gördüm. Burada zamanı boşa geçirmemekle ilgili bir özdeyiş var. Eledim. C'ye bakıyorum. Her dakikanın kıymetini bil. Zaman çabuk geçer. Evet. Zamanın geçiciliği, yani zaman nehir gibidir, hiç durmadan akar diyor. Bir süreklilik vardır ve bunu kaçırabilirsin anlamı var bu özdeyişte. Yukarıda verilen örnek özdeyişle aynı doğrultuda, aynı anlamda. O zaman cevap C. D'ye baktım. Zaman değiştiremezsin ama zaman seni değiştirir. Bu da insanın değişikliğe, yani düşüncelerinin değişikliğe uğrayabileceği ile ilgili bir özdeyiş. Bunu da eledim. Cevap Ceyhan. Aşağıdaki özdeyişlerin konularını altlarına yazınız dedi. Tatlı dil her kapıyı açan sihirli bir anahtardır dedi. Burada tatlı dil her kapıyı açıyorsa iletişim çok önemli bir değerdir. Konusu iletişimin önemi diyebiliriz. İletişimin önemi dedim. İkinci özdeyişe bakayım. İnsan eğitimle doğmaz ama eğitimle yaşar. Tamamen eğitimle ilgili bir özdeyiş. O zaman konusu eğitimdir diyeceğim. Eğitim. Diğerine baktım. Bir fikir ayrılığına rağmen karşındakine saygılıysan insan olmuşsun demektir. Bu da saygı konulu bir özdeyiş. Saygı dedim. Diğerine baktım. Bir tek kişiye yapılan bir haksızlık bütün topluma yapılmış demektir. Bu da arkadaşlar adaletle alakalı, adalet konulu bir özdeyiştir. Adalet. Bakın burada dikkat etmeniz gereken şey nedir? Bunlar özdeyiş olduğu için söyleyenleri belli. Bakın parantez içinde kimin sözü olduğu yazılmış. Atasözü olsaydı bu olmayacaktı. Atasözü ve özdeyiş arasındaki özdeyişin diğer adı neydi? Bir parantez açalım. Vecizeydi. Arasındaki fark da buydu arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde.